İstanbul'da 23 Nisan depremi beklenen büyük deprem miydi yoksa daha büyüğü mü geliyor? 23 Nisan 2025 İstanbul sakin bir bayram sabahına hazırlanıyordu. Ancak yerin 15 kilometre altında meydana gelen 4.7 büyüklüğündeki deprem hepimize bir anda hatırlattı. İstanbul büyük depremin gölgesinde yaşıyor. Peki bu deprem beklenen büyük İstanbul depremi miydi? Yoksa asıl tehlike hala önümüzde mi? 23 Nisan sabahı saat 09.27'de meydana gelen deprem İstanbul'un birçok ilçesinde şiddetli hissedildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü 4.7 olarak açıkladı. Derinliği yaklaşık 15 kilometreydi. Bazı haber kaynaklarında yanlışlıkla 6.2 büyüklüğünde bir deprem olduğu söylense de bu bilgi resmi kurumlar tarafından doğrulanmadı. Gerçek büyüklük 4.7 idi ve bu deprem küçük orta şiddetli sınıfına giriyor. Panik yarattı mı? Tabii ki de evet. Hepimiz çok kötü sallandık. Yapısal bir hasar oluştu mu? Hayır. Büyük ölçüde hayır. Bu deprem büyük depremin kendisi değildi. Ancak önemli bir hatırlatmaydı. Ayrıca bu tür orta büyüklükteki depremler Marmara'daki gerilimin ne durumda olduğunu anlamak için önemli ipuçları taşır. Bilim insanları yıllardır İstanbul açıklarında, özellikle Marmara Denizi'nin kuzey kesiminde büyük bir deprem bekliyor. 7.2 ila 7.6 büyüklüğünde olabileceği tahmin edilen bu deprem 1766 yılında yaşanan son büyük Marmara depreminin devamı olarak görülüyor. Bu yıllara iyi bakın dostlar. Bir şey fark ettiniz mi? Yaklaşık olarak hepsinin arasında 250 yılı var. Yani 1766 250 yıl eklersek 2016 oluyor. Tik tak. İşte bu yüzden tüm uzmanlar büyük bir deprem bekliyor. Marmara bölgesi Kuzey Anadolu fay hattının batı ucunda bulunuyor. Fay hattı İstanbul'a sadece birkaç kilometre uzaklıkta uzanıyor. Uzmanlara göre bu enerji birikimi henüz boşalmadı. 23 Nisan'daki gibi orta büyüklükteki depremler bu süreci tamamen tetiklemez ama gerilimi artırabilir veya bazı küçük gevşemelere sebep olabilir. Depremlerden bahsederken iki önemli kavram çıkar karşımıza: büyüklük ve şiddet. Büyüklük depremin enerjisinin ölçüsüdür. Ölçekte sabittir. Şiddet depremin yüzeyde oluşturduğu etkidir ve hissedildiği yere göre değişir. Yani bir deprem 4.7 büyüklüğünde olabilir. Ancak yapı kalitesi düşük bir yerde 6 şiddetinde hissedilebilir. Bu yüzden bazen insanlar daha büyük hissettik der ama ölçülen büyüklük farklı çıkar. 23 Nisan sonrası yapılan açıklamalarda uzmanlar şunu vurguladı. Bu deprem büyük depremin habercisi değil. Ancak Marmara Denizi'nin altındaki stres birikimi devam ediyor. Özellikle Profesör Doktor Naci Görür ve diğer deprem bilimciler Marmara'da beklenen büyük depremin er geç olacağını belirtiyor. Bu kaçınılmaz. Bu depremin yeri, zamanı kesin değil. Ancak büyüklüğü ve etkisi konusunda fikir birliği var. Büyüklük 7 ve üzeri. Yeri Marmara Denizi'nin kuzeyi. Etkisi özellikle Avrupa yakası ve sahil şeridi çok ciddi zararlar görebilir. Küçük depremler enerjiyi tamamen boşaltmıyor. Tam tersine bazen büyük depremler öncesinde artan küçük sarsıntılar zincirinin bir parçası olabiliyor. Peki İstanbul'da beklenen büyük deprem gerçekleşirse neler yaşanabilir? Can kaybı ve yaralı sayısı uzmanlara göre 50 bine varan can kaybı ve yüz binlerce yaralı olasılığı bulunuyor. Bu korkunç ve çok iyimser bir yaklaşım hiç şüphesiz. Dolaylı yoldan açlık, güvenlik ve sağlık sorunları gibi nedenlerle olan can kayıplarını da düşünürsek 100 bini bile geçer. Yıkım ise eski ve dayanıksız yapıların bulunduğu bölgelerde ağır yıkımlar bekleniyor. On binlerce bina yıkılacak ve 2 milyondan fazla insan evsiz kalacak. Altyapı hasar göreceği için temiz suya ve gıdaya erişim günlerce, belki haftalarca kesintiye uğrayacak ve hastalıklar, enfeksiyonlar çok fazla artacak. Ve tabii ki de güvenlik sorunları. İlk günlerde düzenin sağlanması güç olacak. Yağmalama ve güvenlik zafiyetleri yaşanabilir. Hırsızlıklar, yaralanmalar artacak. İstanbul'a ulaşım kesilecek. Karayolları, köprüler ve havalimanları hasar görecek. İstanbul'a yardım ulaşması zaman alacak. Ve tabii ki de ekonomi. Milyonlarca insan işsiz kalacak ve yüzlerce fabrika kapanmak zorunda kalacak. Ülkemiz ekonomik olarak çok zor ama çok zor duruma girecek. Ve tabii ki de Almanya, İngiltere, Amerikan gibi ülkeler bunu fırsat bilecek. Bu olası senaryolar İstanbul için sadece bir felaket filmi senaryosu değil, bilimin gösterdiği ciddi risklerdir. Ve bu riskler akıl almaz derecede korkunç. Hazırlık bu etkileri azaltmak için tek şansımızdır. Tabii ki de İstanbul'da deprem riski eşit dağılmıyor. Bazı bölgeler jeolojik yapı ve zemin özellikleri nedeniyle çok daha hassas. Bu haritaya iyi bakın değerli dostlarım. En riskli bölgeler tabii ki de Avcılar, Küçükçekmece, Bakırköy, Zeytinburnu, Büyükçekmece, Kartal'ın bazı sahil kesimleri. Bu bölgelerde zemin sıvılaşması, amplifikasyon etkisi gibi faktörler deprem hasarını katlayabilir. Zemin yapısı bir binanın kaderini belirler. Büyük deprem kaçınılmaz olabilir ama etkileri azaltılabilir. İşte yapılması gerekenler. Tabii ki de depreme dayanıklı bina stokunun artırılması. Bu kesinlikle en önemli şeylerden biri.
Bireysel hazırlıklar, acil durum çantası, aile afet planı, eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları, altyapı güçlendirmeleri, özellikle kentsel dönüşüm projelerinde sağlam zeminler ve kaliteli mühendislik hizmeti ön planda tutulmalıdır. Unutmayın, deprem öldürmez, ihmal öldürür. 23 Nisan depremi İstanbul'a bir uyarıydı. Büyük deprem henüz gelmedi. Ama bu korku değil, hazırlık zamanı. Bilim insanları açıkça söylüyor. Zamanı bilmiyoruz ama geleceğini biliyoruz. Bu bilinçle yaşamak korkuyla değil, bilgiyle güçlenmek demektir. Sonuç olarak İstanbul için en büyük tehlike sadece fay hattı değil, hazırlıksızlık. Bunun en büyük ve en yakın örneğini 6 Şubat'ta maalesef gördük. Peki 6 Şubat'tan bugüne herhangi bir hazırlık var mı? Maalesef ciddi boyutta hiçbir hazırlık yok. Ülkemiz deprem ülkesi olmasına rağmen niye bu hazırlıkları yapmıyoruz? Evet, değerli Naso's ve bilimseverler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Depremde yapılması gereken hazırlıkları bir başka videoda konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın değerli dostlar. Ve tabii ki de günün sözüyle bitiriyoruz. Depremi durduramayız ama hazır olabiliriz. Bilinçli olabilir, güçlü kalabiliriz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın değerli dostlar.